Herkese yeniden merhabalar, ben Naz ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Pinterest'te gördüğüm bazı kombinleri kendime uyarlamaya çalışacağım ve aynı zamanda bunları uygun fiyata mal etmeye çalışacağım. Bakalım bu mümkün mü? <laughs> Aynı zamanda da Pinterest'te gördüğümüz kombinlerin çoğu genelde böyle 1.70 boyunda ve böyle zayıf kızların <laughs> kullandığı şekilde görünüyor. Fakat bunları daha çok medium, yani orta fiziğe sahip birinde nasıl durduğunu size göstereceğim. Öncelikle kendi kıyafetlerimi de alta linkleyeceğim. Sonrasında da sizin de kullanımınız uygun, elinizde yoksa ya da benim aldığım mağazalara şu an erişiminiz mümkün değilse sahip olabileceğiniz linkler koyacağım ki hani sizin için de ulaşım bir tık kolay olabilsin ve belki de beğendiğiniz bir kombini siz de rahatlıkla yaratabilirsiniz. Eğer ki bu videolar beğenilirse ve daha çok gelmesini isterseniz bunu bir seri haline getirmeyi düşünüyorum. Lütfen yorumlarınızı aşağı bırakın ki ben de ne yapmalıyım, nasıl gitmeliyim bunu karar verebileyim. İşin aslı benim moda anlayışım daha çok kendine yakıştırdığı her şeyi giyen. Fakat ben bundan gerçekten çok sıkıldım. Çünkü hani bir tarzım var mı? Hayır, yok. Ortaya karışık giyiniyorum. Bunu değiştirmeye çalışıyorum ve aslında bu tip videolar benim için de yararlı oluyor. Belki sen de aynı fikirdesindir benimle ve senin de işine yarar. Sen dedim, biraz samimi oldu, umarım rahatsız olmasın. O zaman çok uzatmadan hemen videoya başlayalım. Öncelikle birinci kombinimiz bu her yerde gördüğünüz işte tenisçi eteği diye geçiyor aslında bu etek tipleri ve gömlek sivit kombini. Aslında bunu şu anda gerçekten envai çeşit mağazada bulabilirsiniz. Çünkü bu kombinler gerçekten patladılar. Ama ben ne yazık ki bu Pinterest'te gördüğümüz tarzda işte böyle vintage Nike yazılı sivitleri bulamıyorum. Eğer bana bir tavsiyeniz varsa çok sevinirim. Bakmaktan çok memnun olurum. Bugün ben Trendyol'dan aldığım klasik bir boyfriend gömlek kullandım. Aslında bu ortaokulda, lisede de okula giydiğiniz gömleği de kullanabilirsiniz. Hatta çok daha iyi olur. Çünkü sonuçta dışarıdan bir gömlek çıkma görüntüsü olmadığı için aslında onlar vücudunuza daha iyi oturur. Hatta ve hatta gömlek yakası da kullanabilirsiniz. Hele ki mevsim birazcık sıcaksa sizi gerçekten kurtarır gömlek yakaları. O zaman hemen kombine geçebiliriz.
World was ending. If the world was ending. If the world was ending.
Aslında bu kombinleri yaparken gerçekten birebir her şeyi kullanmanıza gerek olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü renkleri farklılaştırabilirsiniz, materyalleri farklılaştırabilirsiniz. Sadece size ilham kaynağı oluşturması için çok ama çok yararlı buluyorum bu tip araştırmaları ben. Pinterest'te kendim için hatta bir board yaptım. Böyle alışveriş yapacağım zaman onlara bir bakıyorum ki hani ha böyle bir şey istiyordum ben, böyle bir şey yapmak istiyorum, bu buna uyar mı falan diye.
Ama ne yazık ki yani çok zayıf bir insan olmadığım için her şeyi kendime o kadar yakıştıramıyorum. Ama 2021 dediğim gibi kendimizi sevme yılı. Ve ikinci olarak aslında benim de yapmayı çok sevdiğim bir tarz ve gerçekten birbirine çok yakıştırdığım ürünlerin birlikte olduğu bir kombin var. Çok klasik bir kombin aslında. Boyfriend bir eşofman üstüne bir crop top üstüne boyfriend bir gömlek. Gerçekten inanılmaz havalı duran ve benim de günlük olarak dediğim gibi kullanmayı gerçekten çok sevdiğim ve bayağı da her yere uygun ve havalı görünen bir kombin. Hatta bence bu kombin bir tık da zengin görünüyor. Niye bilmiyorum. Bence öyle.
If the world was ending.
Ve üçüncü kombinimiz ise bu mükemmel pantolondan oluşuyor. Daha doğrusu denimden oluşuyor. Ben bunu Shein'den aldım. Ortalama 70 lira gibi bir fiyatı vardı. Aynı zamanda da Shein'den indirim kodu gerçekten çok fazla bulabilirsiniz. Şu anda benim indirim kodum geçersiz durumda. O yüzden hani kullanamayabilirsiniz ama çok ama çok uygun fiyatlı bir pantolon ve kalitesi için gerçekten ama gerçekten mükemmel. Aslında bakıldığında gerçekten çok çok ama çok klasik bir kombin ama inanılmaz havalı duruyor. Ben bu kombinde tabii ki aynı renk olarak bir ceket kullanamadım çünkü sahip değildim buna. Fakat bence yeterince güzel ve yeterince havalı olduğunu düşünüyorum. Bence günü kurtaracak rahatlıkla bir kombin. Bu da aynı zamanda dediğim gibi crop'la oluşan bir kombin. Uzun kollu bir crop veya böyle burada benim de kullandığım gibi askılı bir crop da kullanabilirsiniz. Tamamen tercihe ve mevsime bağlı aslında. Fark ettiniz mi artık böyle açık renkleri pastel renklerin altına kocaman siyah botlar, hantal botlar kullanılıyor. Ve ben bunu çok uzun zamandır yapıyorum çünkü gerçekten sanırım geçen gün ayakkabılarımı açtım ve ayakkabılarımın hepsi siyah. <laughs> Gerçekten hepsi siyah ve bot ve hepsi hantal. Bu yüzden de ben zaten oldum olası hem renk konusunda, kullanış konusunda ve hep soğuk şehirlerde yaşadığım için günlük olarak da kullanıma uygun olarak böyle şeyler kullanıyordum. Bunun moda olduğunu görmekse beni gerçekten ama gerçekten çok memnun etti. Bu kombinde Doc Martens'lendi galiba. Doc Martens mi? Oy, cahilliğimin kusuruna bakmayın. O şekilde bir o marka bir bot kullanılıyor. Tabii ki bundan kullanmak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi ben bütün kombinlerin benzerini açıklamalar kısmına bırakacağım. Hatta ve hatta isterseniz nasıl yapılır bilmiyorum. Çünkü Trendyol'da falan çalışmıyorum. Daha o kadar <laughs> büyüyemedim ama Trendyol'da sizin için bir sanırım liste oluyor. Ya hazırlayabilirim ve linkini açıklamalar kısmına bırakabilirim. Bu şekilde de bütün kombinlere aslında çok daha rahatlıkla ulaşmış olursunuz. Benim için de paylaşması çok daha kolay olur.
World was ending.
Ve bugün de bir videonun sonuna geldik. Bu video çok uzun olmasını istemediğim için kısa kısa konuştum. Fakat burada da bulunmak istedim. Sadece kombinleri koymak istemedim. O yüzden de bu şekilde bir video oldu. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir ve umarım size de bir ilham kaynağı yaratabilmiştir. Dediğim gibi ben bu tarzları denediğim için mutluyum. Çünkü neyin kendime yakışıp neyin yakışmadığını ve neyi gerçekten üstümde olduğunda sevdiğimi ve kendimi daha iyi hissettiğimi öğrenmeme yardımcı oluyor. Dediğim gibi bütün ürünlerin açıklamalarını... <laughs> Bütün ürünlerin linklerini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan da rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi bir Trendyol koleksiyonu da yapmak istiyorum. Onun da linkini herhalde bu video paylaşana kadar yapmış olurum. Alta bırakacağım. Oradan da siz de rahatlıkla ulaşıp alışveriş yapabilirsiniz. Bana bildirirseniz, geri dönüş yaparsanız çok memnun olurum. Çünkü ben böyle videolar çekmeyi çok seviyorum. Daha moda üzerine aslında biraz videolar çekmek istiyorum. Kendimi o yönde biraz daha ilerletmiş hissediyorum. Makyaj yönünde zaten artık dediğim gibi herkes makyaj yapıyor. O yüzden siz de farklı içerikler bana sunarsanız da çok memnun olurum. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz ve part 2'sini istiyorsanız da yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda bu tip videoları kısa şekilde Instagram Reels'tan ve TikTok'tan da paylaşıyorum. Oradan da bana ulaşırsanız çok memnun olurum. O zaman kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.